Görüşmeyeli nasılsın Karagöz'üm?
Köfte or, her gün görüşüyoruz ya.
Canım lafın gelişi öyle değil. Yani dünden beri nasılsın? Neler yapıyorsun?
Bulduğum her işi yapıyorum Hacı Cavcav.
Aferin, boş duranı kimse sevmez. Keşke daha okuma yazman da iyi gitseydi de hiç işsiz kalmazdın.
Boş kaldıkça çalışıyorum ya.
Çok iyi, neredesiniz?
Bizim evdeyiz.
Canım öyle değil. Çalışmanın neredesiniz demek istiyorum.
Çalışmanın içindeyiz Hacı Cavcav.
Allah iyiliğini versin. Sana nasıl anlatmalı? Ne çalışıyorsunuz?
Bilmiyor musun? İlkokul birinci sınıf kitaplarına çalışıyoruz.
Efendim onu biliyorum. Haftalar evvel alfabeye başlamıştınız. Harfleri söktün mü?
Ben söktüm de hanım kaybolmasınlar diye yine yerlerine dikiyor.
Senin bugün yine tersliğin üstünde.
Köfte or, seni görünce tersim dönüyor.
Pekala, heceliyor musun?
Hay hay, geceliyorum.
Değil efendim. Yani yan yana gelen harflerin sesini verebiliyor musun?
Ben ses veriyorum. Onlar da bir ağızdan şarkı söylüyorlar.
Sinirlenmemek için kendimi zor tutuyorum. Ben sana yardım edeceğim. Sen bana doğru düzgün cevaplar versen ben sana yardım edeceğim. Ama hiç fırsat vermiyorsun ki.
Köfte or, yardım ettin de olmaz mı dedim.
Pekala. Bizim alfabede kaç tane harf var?
Herkesin kendi alfabesi olursa sizin alfabede kaç harf olduğunu ben ne bileyim.
Allah Allah. Yani Türk alfabesinde kaç tane harf var? Onu demek istiyorum.
Önce sen söyle ki biliyor musun ki göreyim.
Karagöz'üm, bilmeseydim okuyup yazabilir miydim? Bizim Türk alfabesinde 29 tane harf var.
Aferin, ben de tam öyle diyecektim.
Neyse, ilk harfin adı nedir?
Aklımı karıştırma, ilk harfin adı soyadı da mı olur?
Oğlum senin yanında nasıl sabrediyor? İmdat diye bağırmıyor. Aferin çocuğa.
Oğlumu harfleri karıştırmam.
Neyse, ilk harfin adı A'dır. Neymiş?
A'dır.
A'dır değil. A.
Hacı Cavcav, bu harfin bizim alfabede çok kısaydı ama senin ağzında lastik gibi uzadı.
Sen kısasın, öğren yeter. A.
Gördün mü, ben de sana bir şey öğretiyorum.
Neyse, o zaman hangi harfler geliyor?
Hacı Cavcav, onu bilmeyecek ne var? Ondan sonra öteki harfler geliyor.
Efendim B, C, Ç, D.
Hay hay, peçete gelir.
Hay peçete senin gözüne girsin.
Harflerin hepsi seslidir Hacı Cavcav.
Kim söyledi?
Kimse söylemedi de harflerin sesi çıkmazsa biz onu nasıl okuruz?
Karagöz'üm, sen alfabeyi öğrenirsen kediler de öğrenirler.
Çok fazla konuşma Hacı Cavcav.
Özdemir kardeşlere çok teşekkür ediyoruz ve belgelerini öğretmenleri kendilerine takdim ediyor. Şimdi de saat 5.30'a kadar kısa bir ara veriyoruz. Bu ara sırasında